Tamam olsun. Allah kabul etsin.
Regaip Kandili'nin idrak edileceği bu gece öncesinde Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin her dini gün öncesinde olduğu gibi kandil simidi dağıtma geleneğini sürdürdü.
Kandiller, kandil simidi ikram edelim buyurun. Hanımefendi siz de buyurun.
Şahin, İslam alemi için önem arz eden 3 ayların başlangıcı olan Recep ayında idrak edilen Regaip Kandili'ni de tebrik etti.
Alemlere rahmet Peygamber Efendimiz Recep ayı girdiğinde Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a kavuştur şeklinde dua etmiş ve bu kutlu zamanların önemini dikkat çekmiştir. Bu gece Peygamberimizin hayatını, mesajlarını yeniden hatırlayacağımız, düşüncemiz ve insanlığa getirdiği bütün değerleri anlayıp hayatımızı onun güzel ahlakıyla güzelleştirebileceğimiz bir manevi yenilenme fırsatıdır. Peygamber Efendimizin örnek ahlakı yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ahlakıdır. O Müslümanlar ve bütün insanlık için mükemmel bir hayat sürmüş, ahlakı, sevgiyi, şefkat ve merhameti, barış ve hoşgörüyü kendi yaşamından insanlığa aktarmıştır. Bu düşüncelerden hareketle bu mübarek gecenin Alanya'mız, ülkemiz ve İslam alemi başta olmak üzere tüm insanlığa sağlık, bereket, huzur ve mutluluk getirmesini Yüce Mevlam'dan niyaz ediyorum. Regaip kandiliniz mübarek olsun. Rabbim tekrarına yetiştirsin inşallah.